Bunlar mı yaratanlarla yaratılanlara hakim oldular? Evet. Tur suresinin 38. ayeti kerimesine geldik. Yoksa onların üzerine çıkıp gizli sırları dinledikleri bir merdivenleri mi var? <laughs> Ne güzel söylüyor Allahu Teala. Hani eskiden şeytanlar çıkardığı meleklerin konuşmalarını dinlerlerdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz geldikten sonra o burçlara çıkma yasaklandı ve onları takip eden bir Şuayb denen yıldız, ateş topu takip eder. Ne güzel söylüyor. Yoksa onların üzerine çıkıp gizli sırları dinledikleri bir merdivenleri mi var? Öyleyse dinleyenler açık bir delil getirsinler. Yok ki. Allah'ı ve ahireti inkar edenler, Allah'a ortaklar koşanlar, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hakkında bu bir şairdir veya delidir diyenler göğe merdiven mi dayadılar? Gizli sırların konuşulduğu yer olan melekût alemine çıkarak orada konuşanları dinleyip peygamberin bir şair veya bir deli olduğunu mu öğrendiler? Evet. Şayet bu böyleyse onların bu dinleyicileri ortaya açık bir delil getirsinler. Asla getiremezler. Çünkü bu insanlar ancak kuru kelimeler ve yalan laflarla iftiralar üretirler. Bunların sanatları budur. Çünkü kaderlerinde bu haslet vardır. Çünkü Allah'ı ve ahireti inkar eden insanların kalpleri huzursuz ve dağınıktır. Bunlar kendilerini bir varlık olarak tanımlamaları için yalan veya iftira üretir, kendilerini tatmin yoluna giderler. Bu şekilde de sapık ve karanlık yollarda battıkça da batarlar. <clears throat> Firavun da Allah'ı inkar etti. Bana yüksek bir merdiven veya bir kule yapın. Ben gökyüzüne çıkacağım, Musa'nın Allah'ını arayacağım dedi. Lakin Allah'ı inkarı kendisinin helakını hazırladı. Bu şekilde Allah'ı ve ahireti inkar eden insanlar herhangi bir şeye muktedir değiller ki ortaya apaçık bir delil getirsinler. Bunlar mümkün değil. Ve insanlar iki cihan bir araya gelse diyor, insanın kendine yaptığını yapamaz. Niye yapamaz? Ya beni nihayet öldürürsün. Ve ben ölümle yapacağın azaptan kurtulurum. Ama saadet yurdunda ölümsüz bir hayatın ebedi cehennem azabına mazhar kalırsam, işte orada bir daha acının dinmesi yok. Allah bizi böyle bir azaptan korusun. Allah bize güzel bir anlayış, güzel bir akıl versin ve güzel bir idrakle Rabbimize dönmemizi nasip eylesin.